Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizlerle harika iki PR gönderisi açacağız. O yüzden buraya bir reklam falan yazıyorum, işbirliği yazıyorum. Açıkçası şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hediye olarak geldi bunlar bana yazarlardan. Çok güzeller. Birinin lansmanı daha yeni yapıldı ve yani öyle güzel bir lansmandı ki inanamazsınız. Her detay ince ince, eliye eliye yapılmış. Yani yazarına buradan tebrik ediyorum. Yayın evini tebrik ediyorum. Gerçekten her bir detayı düşünülerek yapılmıştı. Ve ben lansmanı görürken, izlerken bile gerçek anlamıyla hayran hayran izledim. Böyle dedim ki şaka mı? Yazarına bu kadar değer veren bir yayın evine de buradan teşekkürü bir borç bilirim. Yazarımıza da buradan teşekkür ediyorum ve bol okurlu olmasını diliyorum. Evet. PR gönderimizin ilkine geçelim o zaman. Bir Mimoza Masalı. Kutusu çok güzel. Öncelikle kutusunu bir inceleyelim. Burada mimoza çiçeğini görüyorsunuz. Burada da bir yazı var. Emin misin diye sordu Rüzgar, emin olmasını dileyerek. Hiç olmadığım kadar dedi Mimoza, onun olmayı dileyerek diye bir yazımız var. Şu iki tarafında bir mimoza çiçeği diye düşünüyorum. Burada bir tasarım var. Ve burada da bir Mimoza Masalı adlı kitabın isminin olduğu bir tasarım var. Ve hazırsanız açıyorum. Açıyorum. Açıyorum ve açtım. Düştü. Şimdi öncelikle Raffaello'lu bir çikolata, şeker var burada. En sevdiğim şekerlerden birisidir bu arada. Ben Hindistan cevizli olan çikolatalara bayılırım ve şeker diyorum ama çikolata işte, yani siz anlayın. Hindistan cevizli olan her şeye bayılırım ve beni cezbetti şu an bu. Ve sizinle birlikte açıyorum gördüğünüz gibi. Öncelikle burada bir tane kupa var. Fincan var. Önce açalım. Böyle. Düşünülmüş dediğimden kastımı anlıyorsunuz değil mi? Yani gerçek anlamıyla düşünülmüş arkadaşlar. Cidden düşünülmüş. Bunu yani bir kere falan kullanacağım. Kitabı okurken. <laughs> Sonrasında da onu tamamen bir kenara bırakıp yıkayıp güzelce temizleyip kitaplığımın en güzel köşesine koyacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Sonra kutuyu böyle yine açıyoruz ve bu sefer bizi Şöyle bir şey karşılıyor. Şimdi buradan da çıkacak olanlara bakalım. Bakalım ne çıkıyor, ne çıkıyor. Bir poster. Şöyle bir poster çıktı. Bir aşk düşünün. Önce bir masalın mısralarına konuk olan, sonra bir romanın satırlarına ev sahipliği yapan bir mimoza masalı, Mimoliza. Tam bir gençlik romanıyım ben diye bağırıyor. Çok güzel. Posterleri ben biriktirmeye bayılıyorum. Bu da karakter kartları var arkadaşlar. 4 tane. İkisi kızımıza, ikisi erkeğimize ait. Çok güzel çizmişler ya. Çok güzel bir çalışma olmuş. Kartların arkalarında da şöyle yazılar yazıyor. Seni seviyorum rüzgar yavrusu. Ben kim miyim? Ben Poyraz Eroğlu, namı diğer rüzgar, tüm dünyaya kafa tutan ama küçük bir mimoza tanesine köle olanım. Ben kim miyim? Rüzgara yar olan mimoza, Poyraz'a yara olan Liza. Kokunu özledim mimoza tanesi. Her birinde de böyle yazılar yazıyor arkadaşlar. Ay çok güzel bir araç. Aşırı güzel. Böyle şeffaf, bir tarafında baskı. Ay çok güzeller. Şuraya kadar çıkanlar sizi tatmin etmediyse gelelim kitabımıza. <laughs> Gelelim kitabımıza. Şimdi hazır mısınız? Bir mimoza masalı. Öncelikle Parola Yayınları'nın kapak tasarımı görüyorsunuz. Bu şekilde. Ve bunu çıkartalım. Bir de böyle çıkartıp bakalım. Mavi. <laughs> Mavi. Ve ben bebe mavisine bayılırım. Bu şekilde arkası sade, ön kapağı da var. Çok güzeller. Çok güzel gözüküyorlar. Arkası böyle. Yan kapak boyamaları da bu şekilde arkadaşlar. Her yanımız çiçeğe, mimoza çiçeğine bulanıyor yani. Puntoları küçük değil, gayet ideal. Böyle arada resimler var. İllüstrasyon çalışmaları var.
Bu şekilde. Şöyle. Allah'ım, şaka gibi. Ve şimdi hazırsanız. Benim yazarı Almina'ya teşekkür borçluyum ama özellikle bir detayı var arkadaşlar. Şu güzel hani çalışmalar var ya. Şu güzel çalışmalar. Hani şu güzel çalışmalar. Bu güzel çalışmalar benim en güzel dostumun çalışmaları arkadaşlar. Ve bir kitapta çalışmış olması, bir kitabın içinde adının geçiyor olması bile gururlanmama, şu an gözlerimin parıl parıl olduğuna şahit oluyorsunuz ve yani gerçekten çok özel bir duygu. İllüstrasyonu Ayşen Sıla Ekinci'ye ait. Ayşen'cim gerçekten eline sağlık, çok güzel olmuş. Yani okurken kesinlikle o illüstrasyonların, o resim çalışmalarının buna etki edeceğini ve benim gözümde canlanacağına eminim. Ve çok güzel bir çalışma. Ne emeğine sağlık. Konuşamadım heyecandan. Ve Almina'dan Rüzgarlı Günler. İmzalı. Evet evet, imzalı. Çok güzel. Yani hem bana yazarın gönderdiği için çok özel bir şey, bir hediye. Hem de benim Ayşe'nimin, benim dostumun içinde emeğinin, çizimlerinin olması beni de ayrı bir mutlu etti. Buna bir maraton videosu gelir arkadaşlar. Buna kesinlikle bir maraton videosu gelir. Buna maraton videosu gelmezse zaten kızın bana. Kızın. Kızın ya. Kızın, buna bir maraton videosu çekmezsem kızın. Hızları da şöyle. 27 Ocak 1991 tarihinde Sivas'ta doğan Almina çocukluk ve gençlik dönemlerini Mersin'de geçirip hayatını Almanya'da tamamlamıştır. Türk Dili ve Edebiyatı mezunu olan yazar aile danışmanlığı ve NLP alanlarında eğitimler alırken okumaya olan açlığını kağıda dökerek gidermeye çalışmıştır. Bir Mimoza Masalı serisiyle de hayallerine giden yolda ilk adımı atmıştır. Bu yolda başarılar diliyorum. Gerçekten çok güzel. Kutumuzun içinden bir Mimoza Masalı Kalın bir defter çıkıyor. Küçük küçük kare kare desenleri görüyor musunuz? Ve arada arada şeyler var. Bazı masallar bir varmış bir yokmuş diye başlamazdı. Çünkü bazı masalların başı olmadığı gibi sonu da olmazdı. Böyle böyle yazılar var. Dinlemesini bilene sessizlik serenat yapardı tarzında küçük küçük alıntılar da var. Her sayfada yok bu arada. İstediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmaya kırabilir miyim bilmiyorum. Ama çok güzel, çok özel, çok teşekkür ederim. Gerçekten. Bir de şöyle küçük bir aracı var. Çok güzeller. Umarım bol okullu olur. Güzel geçer. Gelelim ikinci kitabımıza. İkinci kitabı da BKM kitaptan yazar kendisi gönderdi. Bu yazarımızın çok küçük bir yaştayken yazdığı, sonrasında düzelttiği, kendi emekleriyle çıkarttığı bir kitap. Böyle faturası var. Şöyle bir aracı var. Siyah Kar. Kitabımızda Siyah Kar. Teras Kitap Yayın Evi'nden çıkmış. Hafize Zehra'ya ait. Teras Kitap'tan çıkmış ve 496 sayfa. Punto sayıları gerçek anlamıyla iyi. Yani tam okunabilecek bir kitap. Buna da bir maraton videosu çekeceğim. Ama yazar dedi ki, bu benim dedi çok çok önceden yazdığım ve çok şey yaptığım bir kitaptı dedi. Bakalım hani nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Ama bunu da bir maraton videosu çekeceğim. Bu şekilde arkadaşlar benim PR gönderilerim iki kitaptı. Siyah Kar ve Bir Mimoza Masalı. Bu şekilde arkadaşlar yazarlar bana kitaplarını gönderip benim okumamı, yorumlamamı istiyorlarsa onlar da gönderebilirler. Tabii ki de işbirliklerine açığım. Yani bunun öncesinde zaten yapıyordum. Instagram'da bir Bookstagram hesabım vardı. Bunlarla ilgileniyordum. Ama Instagram'da bir süre sonra bırakmıştım. Sonra devam ettim falan. Şimdi eğer isterseniz YouTube'dan devam etmek istiyorum ve YouTube'da bunlarla ilgili dediğim gibi kitabınızın olmasını istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum bu arada yazarlara, yayın evlerine. Ve videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ayşen'cim, bu daha yolun başı. Bu daha yolun çok başı. Eminim ki bir gün senin PR çalışmana ben destek atacağım. Senin PR çalışmanda en ön sırayı ben alacağım. Onu da söylemek istiyorum. Yazarıyla da yeni tanıştım, Almina Hanım'la. Umarım bol okullu olursun. Okullu olur gerçek anlamıyla. Video buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.